Bana var taş taş, benim soyumum var.
Evet arkadaşlar, Lina'nın slime'ı var. Bakın benim de burada slime'ım var. Biz slime'larla oynayacağız şimdi, bakın.
Doduru yapıyoruz.
Bakın. Evet, ne yapacağız bu slime'larla?
Yemek.
Yemek mi, ne yemeği?
Hadi doduruyu alalım, hemen buraya koyalım.
Tamam koyarız ama önce biraz slime'larla oynayalım.
Ama bu bizim tertemiziz.
Öyle mi?
Evet.
Dinozoru da mı böyle koyalım? Evet arkadaşlar, dinozorun karnı acıkmış. Biz dinozora şimdi yemek yapacak Lina. Bakın slime'ına bakın. Ne güzel slime'ı var Lina'nın. Ne güzel, benim de var. Bakalım hangimizin yemeği daha güzel olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Benimki daha güzel olacak. Benimki daha güzel olacak.
Benim.
<coughs> Ya Lina, benimki daha güzel olacak. Bu slime'larla şimdi dinozora yemek mi yapacağız?
Hı hı.
Merhaba dinozor kardeş. Senin karnın acıktı mı? Hmm, o zaman Lina'ya soralım bakalım. Lina, Lina merhaba. Benim karnım acıktı. Bana yemek yapacak mısın?
Yapıyorum işte yemek.
Ne yemeği yapıyorsun bana? Ne yemeği?
Aa, yok tabak.
Tavuk yemeği mi? Ama ben tavuk istemiyorum. Bana et yemeği yap.
İşte yemeği.
Aa, tavuk da et mi? Evet. Benim karnım çok acıktı. Oha Lina, slime kocaman oldu. Slime kocaman oldu Lina. Kocaman slime oldu. Evet arkadaşlar, dinozorun karnı çok acıkmış. Dinozor yemek bekliyor. Dinozor çok acıkmış. Geliyor, geliyor, geliyor. Seni öpebilir miyim bir kere? Mua. Buradan da öpebilir miyim? Mua. Sen de beni öpsene Lina. Hmm. Evet, hadi. Hadi, çok acıktı. Açlıktan ölecek. Dinozor açlıktan ölecek. Seni bekliyoruz Lina. Lina hadi Lina. Yemek, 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 yemek. Hmm. Evet arkadaşlar, Lina şu anda dinozora yemek hazırlıyor. Bakın ne güzel. Oha. Baka tutabilir miyim ucundan Lina? Bana da ver. Dinozora mı vereceksin? Tamam ama dinozor hala seni bekliyor. Bak yemek bekliyor. Lina, Lina, yemek, yemek. Hadi, daha hazır olmadı mı?
Hı hı.
Ama seni ne kadar bekleyeceğiz Lina? Açlıktan dinozor ölecek. Baksana çok acıkmış. Geliyor, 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 geliyor.
Yemek, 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 yemek.
Dur şöyle bana yemek diye.
Bana yemek yap. Ya niye dövdün dinozoru? Neden vurdun dinozora?
Ama çok odamı dağıttı.
Odasını mı dağıtmış? Bana bak dinozor, Lina'nın odasını bir daha dağıtırsan sana yemek vermeyiz. Lina sana yemek yapmaz. Lina'yı sinir etme. Tamam mı dinozor? Pis dinozor. Hadi hazır olmadı mı kızım daha? Bakın arkadaşlar, Lina'nın burada mutfağı var. Lina burada çay yapmış kendisine. Çay da içiyor. Çamaşır makinesi de var burada.
Baba senin üstüne boşuyor bunun.
Yemeğin üstüne mi basıyor? Dinozor sen... Aa, tek! Yemeğinin üstüne basma. Yemeğin üstüne basılmaz dinozor. Neden yemeğin üstüne basıyorsun? Neden bizi sinir ediyorsun? Bizi sinir etme artık, yeter. Artık yeter. Hadi kızım, hazır olmadı mı daha? Açlıktan öldü dinozor ya. Bakar mısın şuna, açlıktan öldü artık ya. Ay kıyamam sana, çok mu acıktın dinozor sen? Çok mu acıktın? Çok mu acıktın? Ne? Kulağıma söyle. Lina sana yemek yapmıyor mu? Hmm, bak yapıyormuş.
Yapıyor.
Yapıyormuş bak. Oha Lina, slime'a bak. Tutalım bakalım ne kadar büyümüş, görelim mi? Tut bakalım. Oha oha, çüş çüş çüş.
Ve.
Kız bu slime kocaman olmuş. Lina bu slime kocaman olmuş.
Aha, evet.
Slime kocaman olmuş. Ne yapacağız şimdi? Yemek, yemek, yemek. Artık yiyebilir miyim? Oldu mu? Hadi ama çok acıktım. Yeter artık. Bak başka yere giderim. Ya bana Lina vermiyor. Yemek vermiyor.
Yürüyorum.
Bana yemek vermiyor. Bana. Hazır mı? Evet. Hayır, onu birleştirme Lina. Lina onu birleştirme Lina. Lina <laughs> hayır. Hayır. Hayır ya, birleştirdin onu. Ama onunla ben oynayacaktım, o benimdi. Lina o benimdi, benimdi.
Bakıyorum.
Tamam hadi dinozora yemeği yedirelim artık. Hadi. Hadi hazır mı? Hazır mı? Yesin mi? Hadi yesin. Evet arkadaşlar, yemek hazır artık. Lina yemeği hazırladı. Şimdi dinozor yemeği yiyecek. Geliyor, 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 geliyor. Hadi yedir, yedir, yedir.
Sen yedir.
Ben mi yedireyim?
Orada.
Evet.
Doydum Lina ben. Doydum. Ben çok doydum. Bana su da ver. Su içmek istiyorum.
Sen de şu var.
Su ver bana.
Sen de bir anısı yok.
Niye bağırıyorsun sen buna? Su ver bana.
Var şimdi.
Bak, su ver bana.
Al şu.
<laughs> Seni seni seni. Al sana yemeğinin üstüne basıyorum işte. Yemeğinin üstüne basıyorum. Yemeğinin üstüne basıyorum. Aa Lina çok mu sinirlisin? Hadi bay bay de. Bay bay de.
Bay bay.
Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Beni takip edin.
Beni takip edin.
Bana like atın.
Bana yak atın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.